Ukrayna'ya açtığı savaş ve Batı'ya çektiği restle dünyanın bir numaralı gündem maddesi haline gelen Putin'in hayat hikayesi aslında bugünkü öfkesinin kaynağı ve intikam hevesini açıklıyor. Putin, 2. Dünya Savaşı'nda ölümden dönen bir annenin oğlu. Vladimir Putin, Rus Öncü Dergisi için ailesinin savaşta yaşadıklarını anlatan bir makale yazmıştı. Hatta Putin bu anılardan bir bölümünü eski ABD Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'a da anlattı. Clinton, Zor Tercihler başlıklı kitabında Putin'in annesinin yaşadıklarına ise şu sözlerle yer verdi. Dünyanın kaderini belki de bir çift ayakkabı değiştirdi. İkinci Dünya Savaşı'ydı. Savaş bölgesinden memleketi olan Leningrad'a izne gelmiş olan bir asker evinin bulunduğu caddeye doğru giderken Alman bombardımanı sonucu ölenleri taşıyan bir kamyonla karşılaştı. Ölüler toplu gömülmek üzere mezarlığa götürülüyordu. Cesetlerin arasında askerin dikkatini çeken bir şey vardı. Bir ayakkabı. Gördüğü ayakkabı eşine aldığı ayakkabıya benziyordu. Eve gidip gitmeme konusunda tereddüt ettikten sonra görevliye ayakkabıyı giyen ölüyü görmek istediğini söyledi. Görevli izin verdi. Asker kamyona çıktı, cesede baktı. Gördüğü kişi karısıydı. Görevliye cesedin karısı olduğunu ve onu alıp kendisinin gömmek istediğini söyledi. Görevlinin yardımıyla ceset indirildi. Asker karısının zor da olsa nefes aldığını fark etti ve onu alıp hemen hastaneye götürdü. Yapılan müdahaleler sonucu kadın kurtuldu, iyileşti ve normal hayata döndü. İşte o gün ölümden dönen kadın hamile kaldı ve 7 Ekim 1952'de Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'i doğurdu. Putin'in kolay bir hayatı olmadı. Vladimir Putin'in babası 2. Dünya Savaşı sırasında yaşadığı talihsiz bir olay sonucu bacaklarında engel oluşan engelli bir fabrika işçisiydi. Sovyetler Birliği döneminde bir devlet politikası olan paylaşımlı ev kullanımı sebebiyle Putin'in ailesi tuvaleti, sıcak suyu ya da banyosu olmayan ufak bir odada yaşıyorlardı. Vladimir Putin ve arkadaşları zaman geçirmek için apartmanın merdiven boşluklarını yuva haline getiren fareleri kovalıyordu. Yine böyle bir günde kovaladığı bir fareyi köşeye sıkıştıran Vladimir Putin, farenin kaçacak yeri olmadığı için kendisine saldırdığını, bu durumdan oldukça korktuğunu ve bu durumun kendisine büyük bir ders olduğunu anlatıyor. Vladimir Putin önce hukuk okudu ve ardından Sovyetler Birliği Gizli İstihbarat Servisi KGB'ye katıldı. Sır gibi saklanan bir istihbarat görevi için 1985 yılında Doğu Almanya'ya gitti. 2017'de yaptığı bir basın toplantısında KGB yıllarına ait verdiği bilgilere dayanarak Vladimir Putin'in bir Sovyet James Bond'u olduğunu söyleyebiliriz. Doğu Almanya'yı çok seven Putin'in renkli hayatı Kasım 1989'da Berlin Duvarı'nın yıkılmasıyla beraber sona erdi. Doğu ve Batı Almanya birleştikten sonra birçok Alman dikkatini ve saldırganlığını Sovyetler Birliği'ne doğru çevirdi.
Sovyetler Birliği'ne karşı günden güne artan öfke sebebiyle Vladimir Putin, Moskovalı yetkililerden yardım talep etti. Fakat Moskova yönetimi suskun kaldı. Putin bu gelişmeden sonra geleceğinin KGB ya da bir başka kurumun ideolojileri doğrultusunda değil, kendi kararları doğrultusunda temelleneceğinin kararını aldı. Komünizm döneminden sonra Vladimir Putin, devlet kurumlarının milliyetçilik duyguları ve itaatle yönetileceği bir sistem yaratmak istedi. Rusya Başbakanı olarak yaptığı ilk iş, Putin'in Rusya'nın geçmişini ve geleceğini nasıl okuduğunu gösteren 1999 yılında yayınladığı Milenyum Manifestosu vizyonuydu. Milenyum Manifestosu'nu yayınladıktan 2 gün sonra Vladimir Putin, Rusya Devlet Başkanı seçildi. Rusya'nın sırrı çözülemeyen başkanı olan Vladimir Putin kolay anlaşılamayan birisi. Hukuk diploması sahibi eski bir KGB ajanı olan Vladimir Putin'in basın toplantılarında kendisine sorun olabilecek soruları engelleme adına medyayı kontrol altında tuttuğu biliniyor. Cep telefonu kullanmayan Vladimir Putin bilgisayar sahibi olmasına karşın internet kullanımından kaçınıyor. Gündemiyle ilgili bilgiler Vladimir Putin'e istihbarat tarafından dosyalar halinde ulaştırılıyor.